I R F Z kırk dört N MOSFET transistörle beraber yapılmış olan rolesiz bir tane flash, flaşör devresi. üç tane e, şöyle yakınlaştırayım. Yakınlaştıramıyorum. Bir hafta sonu çalışması olarak yaptım. Ee, burada üç adet e, iki yüz yirmi mikrofarad on altı volt kondansatör görüyorsunuz. Bir tane akkor lambamız var. üç volt. Akü altı volt olduğu için bu aküyü de kurtardık. Ee, bayağı bir sülfürik asit çözeltisi, saf su e, ciddi anlamda zorladı ama hallettik. E, wattlı direnç de altı volt olduğu için akü üç buçuk voltta falan çalışıyor bu lamba. E, onun akım sınırlaması için kullandık. E, MOSFET soğutucuya gerek yok. üç yüz miliamper e, bir akım çekiyor zaten sistem. Şöyle bir sabaha kadar dursun. En azından aküyü boşaltıp bir daha çalıştırayım diye düşünüyorum. E, iki nokta iki kilo ohm dirençlerle beraber zaten devreyi şöyle göstereyim ben. Şöyle biraz daha, evet. I R F Z kırk dört N MOSFET transistörün MOSFET transistörü dedim, pardon, MOSFET'in lamba akkor, üç tane iki yüz yirmi mikrofarad kondansatör, iki nokta iki kilo ohm, iki nokta iki kilo ohm, iki nokta iki kilo ohm. Bunların hepsi birbirinin arasına seri bağlı. Ee, source, gate ve drain uçlarını da aynı şekilde görüyorsunuz. Ben bir kere daha ekran görüntüsü almak isteyenler, isteyenler için şöyle yakınlaştırayım. Lambamız bu şekilde. E, röle ile de çalışıyor. Ben e, rölesiz. Ha, bu wattlı direnci kullanmak istemezseniz e, on iki volta kadar destekliyor. Bakın burada bir akü daha var. on iki volta kadar destekliyor. E, üç çarpı dört e, on iki volt e, olacak şekilde wattlı direnç kullanmadan akkorları şöyle küçük küçük duyularla paralel bağlayabilirsiniz ya da ya da soğutucu, e, evet, ısınma hiç yok neredeyse. Soğutucu kullanmak kaydıyla benim başka lambalarım da var burada. Motosiklet lambası, bunu da yakıp söndürüyor. Araba far lambalar var şu arkalarda. Ee, H dört. Onları da çalıştırabilirsiniz ama soğutucuyla beraber kullanmanız gerekiyor. Şu anda hiçbir şekilde soğutucusuz. Küçük bir sinyal. Ee, evet, şu anda biraz daha sabitledi. Sinyal versin diye yaptığımız bir devre. Hafta sonu öylesine hobi olarak yaptığımız devre. Ee, güneş paneli burada. Güneş takip. Bu arada diğer e, sorti videodan görenler oldu illaki. Onu da şöyle göstereyim. Detaylı bir video çekmedim. Rolelerle destekledim. Ee, bir wattlı direnç de burada motorun devrini düşürmek için. E, lityum iyon pillerle, e, benim bir sürü pilim var burada. Hepsini e, kapasitesini ölçüm yaptığım için bu şekilde bir proje birisi istedi. Yapabilir misin dedi. Yaparız dedik. Burada bakın lityum iyon pillerim var.
Hepsinin üzerinde yazıyor bakın. bin yüz on sekiz miliamper, bin üç yüz yetmiş üç miliamper, yüz kırk altı miliamper. Arızalı. İç direnci acayip derecede düşmüş. Yani yükselmiş, kısa devreye düşüyor artık. Bunlar da arızalı. Şu şekilde bir cihazımız var. Bunu ölçüyoruz. Bir bakalım bu birkaç saat üç yüz miliamper. Yani ben aküyü tam ölçmedim ama anlık e, normalde dolu, e, dolu akülerde kırk amper falan anlık veriyor. Bizim bu on iki on üç amperde kalıyor. E, bunu sabaha kadar yakıp söndürecektir. Öylesine hobi olsun diye yaptığımız bir çalışma. Devre şemasını gösterdim. İsteyen oradan yapabilir. E, artılar elektrolitik kondansatörlerimizin bakın artıları e, burada göreceksiniz. Artı burası, eksi burası. Zaten eksi ucu da komple paralel bağlı. E, direkt buraya veriyor. Lambanın ucu da artıya bağlı. Ben bu şekilde yaptım. Yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde yapabilirler. Herkese iyi akşamlar.